Selamünaleyküm arkadaşlar. Her ne kadar görüntülü video yapmak istemiyorsam da bu sanal jüri ortamı için belki birkaç tane daha yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben fark ediyorum ki yani ne kadar sesli bir video yapsam da çok da izlenilmiyor, çok takdir edilmiyor. Demek ki benim şansıma da bu kadarmış yani. Fakat çok da önemli değil artık, yani yapacak bir şey yok. Elimden geldiği kadar hizmet etmeye devam ediyorum. Çünkü biz bu işe hizmet aşkıyla devam ediyoruz. Milletin takdiri kendilerine kalsın diyelim. Takdir edenler zaten sağ olsunlar, var olsunlar, takip ediyorlar, takdir ediyorlar. Ben anlamadım gitti hani yani ben daha neler ne yapmam gerekiyor bu hizmeti devam ettirebilmem için bilmiyorum. Yani bu biraz tekzip gibi oldu veya bir zırlama modu gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Neyse çok da uzatmayayım. Konumuza dönelim. Bu kaydı ben 10 yıl önce edinmiştim. Bu kuş kendime ait bir kuş. 10 yıl önce bende bu kuş ötüyordu. 100 sayının üzerinde bir çalı canalesi ötüyor idi. Fakat göreceksiniz ki bu çalı canalesinden kalmıyor. 3-4 koldan geçme yapıyor. Yani 100 sayıda olsa bu kadar geçme yapan bir kuş ne beslenir, ne ortama getirilebilir, ne er meydanına sokulur, ne de yarışmaya girilebilir. Bazı arkadaşlarımız böyle kuşları salmıyorlar veya beslemeye devam ediyorlar. Uzunluğundan dolayı işte getiriyorlar mekanlara bilmem ne ama takdir hakları veya takdir edilmeleri mümkün değil. Çünkü böyle bir kuşu ne ben kendimce kulak veririm ne de iyi bir usta kulak verir. Kimse vermez. Yani burada ben kendimi usta olarak göstermiyorum. Usta falan da değilim yani. Ama birçok dallamadan daha iyi durumdayım. Onu da söyleyeyim size. Yani demek istediğim şu, bu kuşlar beş para etmez. Kafeste beslenilmez. Hiç boş boşuna da kendi kendinizi yormayın, üzmeyin, eziyet de etmeyin. Kuşa da eziyet etmeyin. Yollayın gitsin. Hiçbir faydası yok. Yani Yunanistan'da belki bazı arkadaşlar bu tarz kuşları besliyorlar, beğeniyorlar ve kafeslerinde bulunduruyorlar ama Türkiye'de bu tarz kuşlar hiçbir şekilde makbul görmez. Ben böyle öğrendim ustamdan. Asla ve asla sırf 100 sayı ötüyor diye bir kuş, bu şekilde öten bir kuş beslenilmez yani. Katiyen kafese de girmez. Zaten çalı canalesi de çok kötüydü. Canalileri çok güzel. Kurbağası da fena değildi ama onları dört koldan geçme yaparak ötüyorsa mübarek hayvan doğada kendine uygun bir eş bulup yavru büyütebiliyorsa büyütsün lütfen. Yani hepiniz böyle yapın yani lütfen. Kimsenin karşısına böyle bir kuşla çıkıp da keyif yaptırmaya çalışmayın. Asla ve asla keyif yapamazsınız, keyif yaptıramazsınız. Sadece ve sadece zıngıt yersiniz. Yani bu kuş ve duyacağınız kuş Berbat. Kesinlikle beslenilmez. Bu kadar net ve açık söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
T A. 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 T A.